İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Cemil Tugay, belediye işçilerinin üye olduğu DİSK Genel İş Sendikası ile devam eden toplu iş sözleşmesi görüşmeleriyle ilgili önemli açıklamalarda bulundu. DİSK Genel İş Sendikası, beklenen anlaşma sağlanmazsa greve gidileceğinin sinyalini verirken, Tugay ödeyemeyeceğimiz bir ücretin altına imza atamayız açıklamasında bulundu.
Grev yapma hakkı da onlara aittir. Bu hakkı kullanıp kullanmama kararını da onlar verecektir. Bu taleplerin karşılığı yok. Yani böyle bir gelirimiz yok. Böyle bir şeyi kabul edebilmemizin imkanı da yok. Toplamda kümülatifte baktığınızda %38'lik bir artışı aslında bizi vermiş olduk. İzelman şirketinde en düşük ücret 59 bin liranın üzerinde 60 bin liraya yakın bir rakam. En düşük bu. Ve 76 bin küsurata kadar çıkıyor. Türkiye'nin içinde bulunduğu şartlarda bunun iyi bir teklif olduğuna inanıyorum ben. Bize en son ilettikleri teklifte %65 artış istiyorlar. %65'lik artış 13 milyar liraya karşılık geliyor. Böyle bir şeyimiz yok, kaynağımız yok. Ödeyemeyeceğimiz bir ücreti veririz diye kabul edip altına imza atmamız mümkün değil. Sendikanın üyesi olan tüm işçiler belediye çalışanları. Yani bir grev kararının yaratacağı olumsuz sonuçları bu bizim sorumluluğumuzda değil diyerek bir kenara itemezler. Başkan bir anlaşmanın altına imza atmadığı için o sorumlu diyerek çıkamayız bu işin içinden. Yani biz grev yapılmasını istemiyoruz. Grev yapılmaması için yapabileceğimiz en iyi teklifi yaptık. Daha fazlasını veremediğimiz ve teklif edemediğimiz için gerçekten üzgünüm.